Görünmez yapı göstereceğim. Bu gerçek, isterseniz deneyebilirsiniz. Ben bunu bir videodan gördüm ve öğrendim. Şimdi size göstereceğim nasıl yapıldığını. Tamam. Bakın şimdi. Gelecek, ondan sonra taktiği göreceksiniz. Tamam, orada fırça çıkardım çünkü burada bir tane tuş olması gerek. Neyse. Bakın arkadaşlar, şimdi melonu çıkartıyorsunuz, tamam mı? Sonra şuradan geliyorsunuz. Şu düğmeye basıyorsunuz, bombanın yanındaki. Sonra bu siyah şeyi batırıyorsunuz. Ölümsüzlüğü yani. Dur, karnına batırmamız gerekiyordu. Neyse. Şöyle bat. Ay ben. Neyse, boş verin. <clears throat> Şimdi bunu şöyle yapacağız. Şimdi şöyle tutuyoruz. Böyle yapıyoruz. Tamam. Şu şırınga gidiyor. Şimdi arkadaşlar bunun kafasına basıp ayarlarını çıkacak şimdi. Bir dakika bekleyin. Lan niye çıkmıyor? Arkadaşlar melona bir şey oldu. Çıkmıyor ayar yeri. Kanalizini mi ayarladı? Arkadaşlar çıkmıyor ayar yeri valla. Ay çık lan, ben niye dondurdum kafasını? He arkadaşlar, şimdi bu Disable Collision'a basıyoruz arkadaşlar. Yani Freeze'in altındakine bastıktan sonra artık karakteriniz görünmez oluyor. Şimdi bakın, şimdi bu şırıngayı alıyorum. Bakayım melona yine saplanacak mı? Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? İçinden geçiyor. Yani artık karakteriniz görünmez olmuştur. Bacaklarından da bir geçirelim. Bakın görünmez. Kafasından da geçirelim. Bak görünmez. Artık karakteriniz görünmez. İsterseniz içinden karakter de geçirebilirsiniz. Bakayım, ben karakter geçireceğim. Mesela diyelim Corn'u geçireceğim. Şimdi Corn'la, uy, bakın gördünüz mü arkadaşlar? Corn da içinden geçti. Yani karakterinizi bu şekilde görünmez yapabilirsiniz ve içinden her şeyi geçirebilirsiniz. Ve videomuz buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Eğer sizde Melon Playground varsa deneyebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.